Vay vay vay. Helal olsun size ya. Gerçekten ne güzel bir uğurlama. Bak araba kapıda. Cezaevinde bir telefon bile vermediler bize. Bravo.
Seni bulacağım seni.
<sighs> Helal olsun ya gerçekten. Telefon da burada. Helal. Bak şimdi manyak bir şey yapma, plan işliyor.
Semih'in yerini söylemeden kontağı çalıştırırsan ölürsünüz.
Evet mantıklı. Çok mantıklı. Değil mi Barca? Manyak manyak bir şey yapma.
Oğlum ölsek de zaten bizimkiler Semih'i konuşturur.
Sadri Hoca'nın intikamını almadan olmaz. Volkan.
Komiserim? Neredesiniz? Ay neredesiniz? Neredesiniz?
Ha, bak Volkan, şimdi sana Semih Kara'nın yerini söyleyeceğim. Bir çekici tarafından alınmış bir arabanın bagajında, tamam mı? Yani tam kucağınıza gelecek emniyet otoparkına. Sultanahmet istikametinin orada.
Gel bir öpeyim lan seni.
Bırakın! Onlar buradan çıkamayacak zaten. Herkes diğer çıkışa.
Ya! Her yerim cam oldu be!
Aferin lan, aferin sana. Semih'i polislere teslim etmişsin.
Ya dikkat et, öldüreceksin bizi şimdi.
Sadri Hoca'dan bayağı bir şey öğrenmişsin sen ha.
Ya buna ileri zeka polislik derler.
Çıkışta adamlar olabilir.
Rahat ol, in şimdi top oynuyorlar.
O sen geldiğin için olmasın. Senin polis teknikleri de iki ileri bir geri bakıyorum.
Ha.
Merkez tekrar ediyorum. Sultanahmet tarafından çekilen bir aracın içinde şüpheli şahsın olduğu bilgisi geldi. Olay yerine...
Ah,
Boşa atma, boşa atma.
gerçekten seninle tanışmadan önce ne kadar güzel bir hayatım vardı. Yani dünya standartlarında bir hayatım vardı. Ah ah.
Harbi lan bu parayı nereden buluyorsun sen?
Oğlum sana ne ya? Şimdi mi? Şimdi mi açacaksın bu mevzuyu?
İyiydin ama.
Sen de fena değildin ama bir şey diyeceğim. Bence bana fazla alışma çünkü her seferinde hayatını kurtaramam.
Sen, beni.
Bazı şeyleri kabullensen rahatlarsın aslında. Senden hep bir tık daha iyiyim ya. Okulda da öyleydim.
Neye göre?
Devletin kayıtlarına göre birincilikle bitiren benim. Amerika'ya özel eğitime gönderilen benim. Daha sayayım mı?
Teorin iyi. Notlar falan hep beş peki. Ama pratik zayıf oğlum sende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.